فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Kitabını yani karnesini sağından alanlar, sağ elleriyle alanlar فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ diyecek, gelin gelin. Gelin de şu karnemi okuyun. Gelin de şu kitabımı okuyun diyecek. Hani çocuklar okulda hepiniz okul okudunuz. Karnenizde notlar iyiyse böyle karneyi sallaya sallaya eve koşardınız. Çünkü sizin için bir gurur tablosudur bu. Yolda bir komşunuz sizi durdurur, bak bak teyzeciğim, bak bak amcacığım dersin. Şeyini gösterirsin, karneni gösterirsin. Eve de böyle karneyi sallaya sallaya bayrak gibi gidersin. Ama eğer karne kötüyse karneyi direkt ceketin veya önlüğün cebine koyarsın veya çantaya koyarsın, karneni gizlersin. Şimdi karnesini sağ eliyle alanlar, sağ taraftan karnelerini alanlar, ha umukra'u kitabiye, gelin gelin. Yani ben okudum, sevindim, gelin siz de benim kitabımı okuyun diye insanları davet edecekler oraya. İnni zanentu enni mulaqin hisabiye. Ben zaten yani bir hesabın olacağını yakinen biliyordum. Bir gün Allah'ın beni hesaba çekeceğini, bir gün Allah'ın beni yargılayacağını, ben zaten hesabın hak olduğunu ben yakinen biliyordum diyecekler. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. O gün razı olunmuş bir hayat içerisindedir. Razı olunmuş bir hayat içerisindedir. Fi cennetin aliye. Yüksek cennetlerde, yüksek yüce bahçelerde kutufuha daniye. O bahçelerin meyveleri insanlara yakınlaştırılmıştır. Yani insanın bir şey yemişe ulaşabilmek için bir çaba içerisine girmesine gerek yoktur. Sen yerinde oturacaksın. Allah Azze ve Celle onların yemişlerini sana yakınlaştıracak. Kutufuha daniye. Ve şöyle bir ses işitecekler. Kulu veşrabu. Yiyin ve için. Yiyin ve için. Heniyen, size afiyet olsun. Yani o yediğiniz, içtiğiniz size mutlu olsun, size kutlu olsun, size afiyet olsun. Niye? Bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerde yaptığınız amellerden ötürü. Yani siz geçmişte bazı ameller yaptınız. Geçmişte Allah'ı razı etmek için bir çabada bulundunuz. Bugün de Allah sizi razı edecek. Allah size bazı nimetler verecek. Size afiyet olsun, gönül hoşluğuyla rahat bir şekilde bunları yiyin diyecek Allah Celle Celaluhu kullarına. Şimdi فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Kitabını sağdan alanlar. Değerli kardeşlerim, bir gün İmam Ahmed, Ebu Davud bunların rivayet etmiş olduğu bir hadis var. Ayşe annemiz böyle oturup ağlıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da onun halini görünce, Ayşe annemizin halini, niye ağlıyorsun ey Ayşe diyor. Ayşe annemiz de diyor ki ateşi hatırladım ve ağladım. Yani Allah'ın azabını hatırladım ve ağladım. Sonra dönüp Peygamberimize diyor ki ey Allah'ın Resulü, sen o gün ehlini hatırlar mısın? Bu aynı zamanda biraz önce anlattığım dünyada millete garanti verenler var ya, onlara da, yani onlar için de böyle bir şey olmuş olsun. Bir Allah Resulü'nün inceliğine, Allah Resulü'nün Allah'ı tazimine bakın. Bir de bu şaklabanların insanları nasıl aldattığına bakın.
Diyor ki ey Allah'ın Resulü, siz o gün ailenizi hatırlayacak mısınız? Peygamberimiz de diyor ki ey Ayşe, üç yer vardır ki kimse kimseyi hatırlamaz. Üç yer, bak soruyu Ayşe annemiz peygamberimize soruyor, dikkat edin. Ümmetini hatırlayacak mısın falan da demiyor. Beni yani karını, aynı yastığa baş koyduğun hayat arkadaşını kıyamet gününde hatırlayacak mısın diyor peygamberimize. Peygamber aleyhissalatü vesselam da diyor ki vallahi Ayşe, üç yer vardır ki فَأَمَّا ثَلَاثَةُ مَوَاطِنَ فَلَا يَذْكُرُ أَحَدٌ أَحَدًا. Üç yer vardır ki kimse kimseyi hatırlamaz. Kimse kimsenin aklına gelmez. Neresidir orası? Birincisi diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam, kitap ortaya konduğunda İnsanoğlu kitabım sağımdan mı verilecek, solumdan mı verilecek? O sahneyi beklerken insanın aklı başından gider. Kimse kimseyi hatırlamaz o gün. Öyle bir korku hali vardır ki, öyle bir endişe hali vardır ki kimse kimseyi hatırlamaz. Başka? Mizan konulduğunda ve insanların amelleri tartıldığında salih amel tarafı mı ağır basacak yoksa kötü ameller tarafı mı ağır basacak? Bu netleşmeden kimse kimseyi hatırlamaz. Yani insan sadece oraya odaklanmıştır. Başka? Sırat köprüsü cehennemin üzerine kurulduğu zaman, insanlar sırattan geçeceği zaman kimse kimseyi hatırlamaz. Yani kimse kimseyi şalvarının cebinde, kimse kimseyi kibrit kutusunda Sırat köprüsünden karşıya falan geçirmez. Çünkü o gün kimse kimseyi hatırlamaz. Sırat köprüsü konulduğu zaman oradan geçinceye kadar başarıyla geçecek miyiz, geçmeyecek miyiz diye kimse kimseyi hatırlamaz. Ve unutmayın bunu, Allah Resulü ile Ayşe annemiz arasında geçen bir konuşmadan bahsediyorum. O an insanın dehşet içerisinde beklemiş olduğu bir andır. Yani Allah'a arz olundunuz, bütün amellerinizi Allah size hatırlattı. Acaba sağ tarafımdan mı uzatılacak, sol tarafımdan mı amel defterim bana uzatılacak diye insan böyle bir endişe halindedir, bir korku halindedir. İşte sağ tarafından aldığı anda insan kurtulduğunu, Allah Azze ve Celle'nin onu affettiğini, Allah'ın onu bağışladığını anlayacak ve karnesini sallamaya başlayacak. Diyecek ki gelin ey insanlar benim bu karnemi okuyun diyecek insanlara. Bu amel defterini sağdan almakla ilgili bir şey hatırlatmak istiyorum size. Şimdi dikkat ederseniz İslam insanoğlunu eğitirken, terbiye ederken bir şeyin altını çokça çiziyor. Yani bir kitap var, bir defter var, amel defteri ve bu amel defterine bizim bütün yaptıklarımız kaydediliyor. Mesela başka bir vesileyle de bize diyor ki işte kiramen katibin, kerim olan, değerli olan yazıcılar. Neredeler bunlar? Bizim sağımızdalar ve solumuzdalar. Bizim yapmış olduğumuz amelleri kayıt altına alıyorlar. Kıyamet gününe gidiyoruz. Normalde Allah'ın bize bir kitap vermesine gerek var mı? Bize bir kitap vermesine gerek yok. Yani desek sen bunu yaptın, konu kapandı. Sen bunu yapmışsındır. Ama Allah Celle Celaluhu insana bir kitaptan bahsediyor. Senin bütün amellerini kayıt altına aldım ve ezberden bir hesap yapmayacağız. Senin kendi kitabın.